Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok kolay, çok basit, herkesin örebileceği şekilde bir motif modeli paylaşacağım. Yuvarlak bir motif. Şöyle açık mavi bir ipim var. Bunu kullanıyorum. Pamuklu merserize bir ip ve 2 numara 1.75 milimetrelik bir tığ kullanarak yapıyorum. Şimdi ortadan başlıyoruz. Kaç tane çekiyoruz? 10 tane zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Burayı sıkıştırıyorum ve ilk zincirin içine batarak yuvarlak yapıyorum. Birleştirdim. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekelim. Tığı 2 defa dolayıp boşluğun içine batıyorum. Önce bir ilmek, sonra 2, 2 alıyorum. 2 ilmeği tığda bekletiyorum. Tekrar 2 doladım. Aynı şekilde önce 1, sonra 2, 2 aldım. 3 ilmek olunca hepsini birlikte çekerek topluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı 2 defa doladım. Yine aynı boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3 defa çekiyoruz. Bu dörtlü trabzan 2 dolayarak yapıyoruz. Fakat 3 defa çekip dördüncü çekme işlemini üçünü birlikte yaptıktan sonra topluyoruz hepsini beraber. Evet, 3 trabzanı yapıp topluyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, tekrar 4 tane zincir çektim. Yine 2 doladım. Aynı boşluğa batarak bu şekilde 8 tane, ne diyelim, yaprak diyelim. Bunlara 8 tane yaprak yapıyoruz. Evet, 3 trabzanı tamamladım. Hepsini birlikte çektim. Bu şekilde 8 tane yaprağı tamamlayıp dönüyorum şimdi. Evet, 8 yaprağı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 4 tane zincir çekelim buradan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığımız yaprağın tepe noktasına, şöyle sivri noktasına doğru batarak birleştiriyoruz. Şuradaki ipimizi buraya kadar trabzanların arasında gizledik. Şimdi buradan tamamını keselim.
Evet, buradan arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. 1, 2, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzanım. Tığımı bir kez dolayıp aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3. zincire batıyorum. Bu şekilde bir pipirik yapıyorum. Sonra tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Bir sonraki yaprağın tam tepe noktasına batıyorum. Buraya da 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Alttan sayması daha kolay olduğu için şöyle sayıyorum. 1, 2, 3. 3. zincire batıyorum. 2 ilmeği birlikte alıp tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki yaprağın tepesine giriyoruz ve 2 tane trabzan yapıyoruz. Tığı bir kez dolayarak üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3 saydım. Buraya giriyorum. İkisini birlikte alıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar doladık. Geliyoruz. Diğer tepe noktasına batıyoruz. 1, 2. Evet. Şimdi bu şekilde her yaprağın tepesine bu işlemi yaparak başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, başlangıç noktasına geldim tekrar arkadaşlar. Yine pipiri yaptım. 3 tane zincir çektim. Şimdi geliyoruz baştaki ilk 2 tane trabzanın birincisinin üzerine. Burada 3 zincirle yukarıya çıkmıştık. 3. zincire batarak şöyle buraya düzgün batalım çünkü buraya 2 tane trabzan yapacağız. Şöyle birleştiriyorum. Bu sırayı bitirmiş oluyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzanımız. Şimdi aynı yere birleştirdiğimiz noktaya bir kez daha batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 2 oldu. Bir sonraki yuvaya batıyoruz. 3. Aynı yere tekrar batıyoruz. 4. Yani alttaki bu iki trabzan üzerine 4 tane trabzan yapıyoruz.
Şimdi 8 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Tığımızı bir kez dolayıp buradaki iki trabzanın üzerine atlıyoruz. İlk trabzanın üzerine batıyoruz. 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz şimdi. 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Evet, 8 zincir yeterli oldu. Şimdi tekrar yine 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kez doladık. Yine ilk trabzan üzerine geliyorum. Pipiriğin üstünden atladık. 1. Aynı yere tekrar batıyorum. 2. Bir sonrakine giriyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir ve diğer ikili grubun üzerine geçiyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Her iki trabzanın üzerine 4 tane trabzan yapmış oluyoruz. Geçişlerde de sadece 8 tane zincirimiz var. Evet. Şimdi bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Yine başlangıç noktasına geldim. 8 tane zincirimi çektim. Burada yine ilk trabzan ve ikinci trabzanın üzerinde şöyle bir yuvamız var. Bakın buraya giriyoruz. En baştakinin üzerine birleştiriyoruz. Şimdi ipimizi buradan şu 8 zincir çektiğimiz boşluğa kadar taşıyacağız. Trabzanların üzerinden bu şekilde ipimizi yürütelim. Boşluğa da aynı şekilde giriyorum ve hemen 3 tane zincir çekiyorum. Bu 3 zincir benim birinci trabzanım olacak. Bu boşluğun içine 10 tane trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte 2 oldu şu anda. 3, 4, 5, 6, 7, yine üçlü trabzan yapıyorum. 8, 9, 10. 2 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp diğer boşluğa geçiyoruz. Buraya da aynı şekilde bir boşluğun içine 10 tane trabzan yapıyoruz. 2, evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 2 zincir. Şimdi bir yandan açıp bakıyorum, hani 2 zincir yeterli oluyor mu diye bakıyorum arkadaşlar burada. Burada yine zincir, buradaki zincirde herhangi bir işlemimiz yok. Bunu da yine elinize göre ayarlayabilirsiniz. Hani gerdirirse buralarda 3 tane de çekebilirsiniz. Ben de örerken bir yandan bakıyorum, gerdirmesini istemiyorum çünkü. Gerçi bunun üzerine de dolgu yapacağız. Onlar da değiştiriyor işi. Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu şekilde yine gelelim başlangıç noktasına. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim arkadaşlar bu şekilde. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Çektim daha doğrusu. İlk trabzanın üzerinden şu şekilde batalım buraya. Yine düzgün batalım. Evet. 2 ilmek alarak birleştiriyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincir, pardon, burada 4 zincir çekiyorum. Özür, 4 zincir çekiyorum. Tığımı 2 defa doluyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. 1, 2, 3'te çıkıyoruz.
Dördüncüyü çekmiyoruz. Yine dörtlü trabzan yapacağız. 2 doladım. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3 defa. Önce bir ilmek, sonra 2, 2. Hepsini birlikte kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Tığımızı tekrar 2 doluyoruz. Yine bir sonrakine 1, 2, 3, 4 yapacağız. Sonra 3 yapacağız. Yine bir sonraki trabzanın içine batıyorum. 1. Sırayla her birine bir kez batıyoruz. Ortadakini 4 tane yapıyoruz. 4 trabzan yapıyoruz şimdi buraya. Üçüncüyü yaptık ve 4. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 defa doluyorum. Yine bakın sıradakine batıyorum. Sıradaki yuvaya 2, 2 çektim, bıraktım. 1, 2, 2 çektim, bıraktım. Ve üçüncü trabzanı yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. Başta 3 tane, ortada 4 tane, sonra tekrar 3 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Evet, 2 defa doladım. En baştaki trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2, 3 çektim, bıraktım. 2 doladım. Sıradaki yuvaya. Her birinin üzerine bir kez batıyoruz arkadaşlar. Atlamıyoruz. Ve bir sonraki yuvaya batıyorum. 3 taneyi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Tekrar iki kez doladım. Yine bir sonrakine geçiyorum. Şimdi 4 tane yapıyoruz. 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. Kapattım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 defa yine doladım. Yine sıradakine batıyorum. 1, 2, 3 ve kapattık. Evet, bu sıramız da bu şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir tane daha yapalım. 2 defa doladım. İlk trabzanın tam tepesine batıyoruz burada arkadaşlar. Hani şöyle 1 ve 2'nin üzerindeki yuva olarak burası görünüyor ama böyle değil. Tam ilk trabzanın üzerine batıyorum. 1. Şimdi hemen sıradakine batıyorum. 2, 3. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. Yine bir sonrakine geçtim. Evet, 1, 2, 3. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Ortada 4 yapıyorduk. 4. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 2 doladım. Yine 3 tane daha trabzan. 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Şimdi 3. trabzanı da yaptık. Yine kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle diğerine geçiyoruz. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da tamamladım ve birleştirip bitiriyorum. Yine buradaki ilk üçerli trabzanın tam tepe noktasına batıyoruz. Bir tane de zincir çekiyorum. Artık ipimi kesebilirim. Çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Şimdi tersini çeviriyoruz. Burada şöyle biraz daha ince bir tığ kullanıyorum. Kullanalım daha doğrusu. Trabzanların arasından aşağıya doğru ipimizi gizleyelim. Evet, bu kadar yeterli olur. Orayı da kesiyoruz. Ortayı zaten kesmiştik. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel bir model. Bunun şablonu da var. Videonun altına açıklamalar bölümünde şablonunu yüklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Kare bir model oluyor. Bir de ortası var arkadaşlar. Şöyle ortası da şurada yaptığımız gibi 8 tane. Bakın burada yapmıştık. 8 tane yaprak yapıyoruz burada. Nasıl yapıyoruz?
Bir boşlukta 8 zincir, bir boşlukta 3 zincir çekiyoruz birleştirdiğimiz yerden. Şuradan anlatmaya çalışayım. Bakın şu şekilde olacak. Ben şimdi bunun bir motifini yaptım. Şöyle iki boşluktan birleşiyor. Pardon, 3 boşluktan. Mesela bir tane şuradan birleştiriyoruz. Bir tane şuradan birleştiriyoruz. Bir tane buradan birleştiriyoruz. Bir tane de buradan birleştiriyoruz. Aynen şurada gördüğünüz gibi. Bir buradan, bir buradan, bir buradan. Sonra 1, 2, 3 tane boşluk, bakın ortada boş bırakıyoruz. Diğer motifi birleştirirken yine aynı şekilde 1, 2, 3 şeklinde birleştiriyoruz. Orta kısımda şu ortanın aynısını yapıyoruz. Sadece her köşede burada köşe oluşturmuşlar bakın. Burada 8 zincir, burada 3 zincir, burada tekrar 8 zincir. 8 zincir çektiğimiz boşluklardan birleştirme yapıyoruz. Evet, sanırım anlaşıldı. Ben bu grafiği videonun altında açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan linke tıklayarak grafiğe ulaşabilirsiniz. Motifin yapılışı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.